Evet gençler, elektrokimyanın son videosu aktiflik ve elektrolizi aynı anda vereceğim bu video içerisinde. Elementin bileşik yapabilme kabiliyetine aktiflik diyoruz. Metallerde aktiflik yükseltgenme, yani elektron verme. Ametallerde aktiflik ise arkadaşlar elektron alma, yani indirgenme eğilimiyle doğru orantılıdır diyoruz. Peki soldansa bakın çap küçülüyor. Çap küçüldükçe arkadaşlar elektron alma eğilimi artar. Yani ametalin aktifliği artar. Aşağı doğru çap büyüyor. Bu kez elektron verme eğilimi artar. Metalin aktifliği artar diyebilirsiniz. Yani en aktif metal, en aktif ametal diyebilirsiniz. Arkadaşlar biz daha önce pillerde yarı pil gerilimleri hesaplamıştık. Orada soy olmayan metallerin yükseltgenme eğilimi, yükseltgenme gerilimi büyük sıfırdı. Hidrojen standart seçilmişti. Yarı soy ile tam soyların ise yükseltgenmesi negatif. İşte metallerde aktiflik sırası da bunlara göre belirlenir. Yani soy olmayan aktif H, H aktif yarı soy, yarı soy aktif tam soydur diyeceğiz. Aktif olan element doğada bileşik içinde bulunmaya istekliymiş arkadaşlar. Bu nedenle kendisinden daha az aktif olanı bileşiğinden açığa çıkararak onun yerine geçiyormuş. Bakın X, Y, Z aktiflik sırası olsun demişim. X artı YCL yahu X Y'den aktif mi? Evet. O zaman X Y'nin yerine geçer. Bu tepkim olur. Y Z'den aktif mi? Evet. Y Z'nin yerine geçer. Bu tepkim olur. Z X'ten aktif mi? Hayır. Z X'in yerine geçemez. Bu tepkime olmaz diyoruz arkadaşlar. Peki X metalinden yapılmış bir kapta YCL çözeltisi saklayabilir miyim? Hayır. Çünkü X Y'den aktifti. X Y'nin yerine geçer. Kap aşınır. Çözelti bozunur. Hatta bu kap delinir. Peki Z kabında XCL'yi saklayabilir miyim? Evet. Çünkü Z X'in yerine geçemiyor zaten. Herhangi bir sıkıntı yok. Orada tepkim olmaz. Peki ZCL çözeltisini Y çubukla karıştırabilir miyim? Hayır. Y Z'den aktifti. Y Z'nin yerine geçer. Çözelti bozulmuş olur diyeceğiz. Arkadaşlar soy olmayan metaller tüm asitlerle tepkimeye girip tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarır. Soy olmayan metaller. H'tan aktifler ya, hidrojen gazı açığa çıkardılar. Sodyum H'ı kovdu, hidrojen gazı açığa çıktı. Yarı soy metaller, bakır, civa, gümüş, bunlar asit, baz, tuz oksit konusunda görülmüştü. Sadece kuvvetli oksijenli asitlerle tepkimeye giriyor ama hidrojen gazı açığa çıkartamıyorlar. Çünkü CuH'tan aktif değildi. Tam soy metaller zaten asitle tepkime vermez diyoruz. Ve arkadaşlar aktif olan elementin yükseltme gerilimi fazla olduğu için pil de anottur diyeceğim.
Evet, demiş ki buna göre hangileri doğrudur? 3 ve 4'te tepkime olmaz mı? Gümüş yarı soydu. Kuvvetli oksijen asit olmalı. Burada oksijen yok. Bu tepkime olmaz. Altın tam soy metal. Hiçbir asitle tepkime vermez. Bu tepkime olmaz. Birinci yargı doğru. Birinci kapta arkadaşlar aktif bir metal var. Hidrojen gazı açığa çıkarır. Hidrojen gazı havadan hafif bir gazdı. Uçan balonlarda kullanılabilir. İkinci yargımız doğru. Mg aktif metaldi, Cu yarı soy metaldi. O zaman Mg Cu pilinde Mg anottur. İkinci kapta hidrojen gazı açığa çıkar demiş. Bakır yarı soy metaldir. Oksijenli asitle tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkartamıyordu. Oksit gazı açığa çıkıyordu arkadaşlar. Demek ki bizim dördüncü yargımız ne oldu? Yanlış oldu arkadaşlar. Çözüm burada var. İnceleyebilirsiniz. X, Y, Z metallerin aktiflik sırası demiş. Arkadaşlar az önce yaptığımız çalışmanın soruya dönüşmüş hali. İşte X, Y, Z aktiflik sırasıysa Z X'ten aktif mi? Hayır. Birinci kapta herhangi bir tepkime olmaz. Yani Z metal orada aşınmaz. İkinci yargı doğru. Peki X, Y'den aktif mi? Evet. İkinci kapta tepkime olmalı. Ama burada reaksiyon olmaz demiş. Birinci yargı yanlış. 2 numaralı kapta Y artı 2 derişimi artar demiş. Tam tersine X yükseltgenirken Y'nin indirgenmesi gerekiyordu. Üçüncü yargı yanlış. Üçüncü kapta Y katısı Z artı 2 iyonlarını indirger. Y Z'den aktif mi? Evet. Y yükseltgenip Z indirgenecek mi? Evet. O halde dördüncü yargıya doğrudur diyeceğiz. Evet arkadaşlar, yine tepkime normal aktiflik sorusu, soru sizin. Yine aynı şekilde işte aktif olan anottur mantığını kullanacağız burada. Ve geçiyorum elektrolize. Elektrik enerjisi yardımıyla kimyasal enerji elde etmektir. Arkadaşlar bakın bu tam pilin tersi oldu. Pilde ne yapıyorduk? Pilde kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyorduk. Burada elektrik enerjisi yardımıyla kimyasal enerji elde edeceğiz. Aslında elektroliz arkadaşlar elementi serbest halde elde etme yöntemidir. Yani bir ayırma yöntemiydi. Kimyasal ayırma yöntemi. Amacım X, Y'den X0 ve Y0 elde etmek. Bakın artıydı, 0 oldu. İndirgendi. Nerede oluyor indirgenme? Katotta oluyordu. O zaman katyonlar katotta indirgenir diyorum. Eksi 1'den 0'a yükseltgendi. Kim? Anyon. Nerede olur? Yükseltgenme anotta olur. O zaman anyonlar anotla yükseltgenir diyeceğiz. Bakın katot tepkimesi. Katyon indirgendi. Anot tepkimesi. Anyon yükseltgendi diyeceğiz.
Bir de burada şeyi karıştırıyorsunuz. Ya hocam elektrolizde artı uç neresi, eksi uç neresi? Yahu bu öyle çok zor bir şey değil. Şurada artı olsun, şurada diyelim ki bu katyonlar birinci çubuğa gittiği söylensin sana. Yahu artı nereye gider? Eksiye gider işte. Demek bu eksi yüklüymüş. Katyon katota, A, katyon katota, A, katot eksi oldu. Anyon anota, öyle dedik. Artıya gider. A, artı uçlu kutuplu anotmuş şeklinde yorum yapabilirsiniz. Da öyle bizim yani kimyada yok katot eksi yok anot artı öyle sizi yanılgıya götürmezler yani. Geçtik saf suyun elektrolizine. Gençler saf suda H artı ve H eksi iyonları var. Katyon katotta indirgenecekti. Hemen katot tepkimesini yazıyorum. H artı elektron aldı. H yazacağım. Ama doğada H2 olarak bulunuyor. H2 yazdım. Bunların katsayısını 2 yapmış oldum. Katyon katotta indirgendi. Anot tepkimesi. Arkadaşlar anot tepkimesi önemli. Buna dikkat edin. OH eksi, O2, H2O ve 2 elektron diye yazdım. Veya anot tepkimesi şöyle yazılabilir arkadaşlar. H2O, 1 bölü 2 O2, 2H artı 2 elektron. İkisi de karşınıza gelebilir. Bu iki reaksiyonu az şöyle birkaç kez yazalım. Bir ezberlemeye çalışalım gençler. OH eksinin yükseltgenme tepkimesi. Tabii şimdi şu daha mantıklı gözüküyor. OH eksi burada net görebiliyorsunuz. Ama şurada da hani içinde H artı ve OH eksi vardı ya. OH eksisi yükseltgendiği için OH eksiyi sağ tarafta göremiyorsunuz. Sadece yükseltgenmeyen H artı kısmını görüyorsunuz. Ama dediğim gibi artık hangisi kafanıza yatarsa sonuçta şu var. Suyu elektroliz ederseniz katotta hidrojen, anotta oksijen gazı toplanır diyeceğiz. Katyonlar katotta, anyonlar anotta toplanmış oldu. Ve dikkat edin, bir hacime 1 bölü 2 hacim toplanıyor. 1 mole 0,5 mol toplanıyor. 100 litreye 50 litre, 40 litreye 20 litre gibi aynı koşullarda olmak şartıyla tabii. Erimiş tuzların elektrolizi dedik arkadaşlar. Sodyum klorün sıvısı var. Elimde sodyum artı ve klor eksi var. O zaman katyon gitsin katotta indirgensin. Sodyum artı elektron aldı. Na 0 oldu. Anyon gitti anotta yükseltgenmiş oldu. İşte size erimiş tuzun elektrolizi dedik. Peki sulu çözeltilerin elektrolizi var arkadaşlar. NaCl suda.
Elimde tuzdan gelen katyon, sudan gelen katyon, tuzdan gelen anyon ve sudan gelen anyon var. Yani birden fazla katyon var, birden fazla anyon var. Peki bu durumda ne yapacağız? Arkadaşlar bu durumda indirgenmesi büyük olan kimse önce o indirgenir diyeceğiz. Burada da yükseltgenmesi büyük olan kimse önce o yükseltgenir diyeceğiz. Zaten soru size genelde bu yükseltgenme sırasını verecek. Ben yine de bir hatırlatayım demişim. Hani neydi? Soy olmayan, aktif H, aktif yarı soy, aktif tam soy demiştik. Na nerede? Burada. H nerede? Burada. Bunun yükseltgenmesi büyükse bunun indirgenmesi büyüktür. Demek ki katotta önce H artı indirgenir dedik ve tepkimesini yazdık. Hatta H artı indirgendiği için ki önce bir sağ tarafa bakalım sonra bunu söyleyeyim. Cl eksi OH eksi var. Arkadaşlar anyonlarda yükseltgenme sırası şu. Klor şurada, OH şurada. Kimin büyük? Klorun büyük. O zaman anotta da klor toplandı. Bakın dikkat edin. OH'lara bir şey olmazken H artı derişimi ne oldu? Azaldı. H artı derişimi azalıyorsa asitlik azalır. Asitlik azalıyorsa zamanla bu kapta pH artar diyebilirsiniz. Evet. Soruları size bırakıyorum gençler. Çünkü konuyu anlattık, konuştuk. Sormuşum <laughs> artı uçlu kutup anottur diye. Hatırlayın. Anyonlar anota gidecekti. Anyon kim? Negatif olanlar. Negatif kime gider? Pozitife gider. Demek ki artı uçlu kutup anottur diyeceğiz. Artı anot. Evet. A harfleri aslında kimyada çok fazla şey oldu değil mi? A'lar birbirini bayağı destekliyor. Anyonlar anota gidecekti. Efendim derişimi az olan anottu. Aktif olan anottu. İşte artı anot. Bayağı A'lar evet destekleyici oldu. Yine işte kim anotta kim, katotta kim önce toplanır demiş arkadaşlar. Bakın şuradan kesersiniz, bunlar katyonlarınız. Bu yükseltgenme sırasıydı. H'ın yükseltgenmesi en küçükse indirgenmesi en büyüktür. Önce <clears throat> hidrojen toplanır. Anyonlar zaten yükseltgenme sırasıydı. Anyonlar yükseltgenecekti. Önce brom toplanır. Cevap zaten E şıkkı olmuş. Evet arkadaşlar, geçiyoruz Faraday yasalarına. Demişim ki 1 Faraday 1 mol elektron yükü olup 96.500 kulomdur. Arkadaşlar bir devreden ne kadarlık yük geçer?
Bunu nasıl hesaplıyormuşuz? Faraday eşittir I çarpı T bölü 96.500 diyoruz. Oradaki I arkadaşlar amper, T ise saniyedir. Seri bağlı kaplardan aynı yük geçer diyoruz. Devreden geçen yük miktarı arttıkça anot ve katotla toplanan madde miktarı da artar diyoruz. İşte demiş ki bize MgCl2 sıvısı 2 amperlik akımla 19.300 saniye elektroliz edilirse kaç gram Mg toplanır demiş. Arkadaşlar önce bu devreden geçen yük miktarını bulalım. Faraday eşit I 2 amper. T 19.300 saniye bölü 96.500 demiştik. Ne bulduk? 0,4 Faraday. Peki burada Mg artı 2 yüke sahip. Mg artı 2 amaç neydi arkadaşlar? Elementi serbest halde elde etmekti. Demek ki Mg artı 2 Mg 0 olacak. 2 mol elektron geçseydi, yani 2 Faraday geçseydi 1 mol Mg toplanacaktı. O da 24 gram. 0,4 Faraday geçtiğinde kaç gram toplanır diyeceğiz. 4,8 gram Mg'yi toplamış olduk. <coughs> Bakın bu da seri bağlı bir kap. Birinde 12 gram Ca toplanırken diğerine kaç gram Al toplanmış? Ca artı 2. 2 elektron aldı. Ca 0 oldu. Al artı 3. 3 elektron aldı. Al oldu. Arkadaşlar 2 Faraday geçseydi 40 gram toplanacaktı. 12 gram toplanıyorsa kaç Faraday bu devreden geçmiştir diyeceğiz. Ne? 0,6 Faraday. Madem bunlar seri bağlı, aynı 0,6 buradan da geçer diyeceksiniz. 3 Faraday geçtiğinde 27 gram toplanıyorsa 0,6 Faraday'dan 5,4 gram toplanır dedik. Evet, yine arkadaşlar bir işte seri bağlı iki elektroliz kabından bahsediyor. Şöyle yapabiliriz. Elimizde bakır artı 2 var. 2 elektron alıp bakır olacak. X artı N var. N elektron alıp X olacak. Arkadaşlar 2 Faraday geçseydi 1 mol toplanırdı. Soru 0,3 mol bakır toplandığını söylüyor. O zaman bu devreden 0,6 Faraday geçmiştir. N Faraday geçse 1 mol toplanacaktı. Soru 0,2 mol X toplandığını söylüyor. Seri olduğu için 0,6 Faraday buradan geçer. N eşittir 3 diyeceğiz. Zaten bizden de N'i istiyor idi.
Evet gençler, yine soru bir, işte hoş bir soru, güzel bir soru, mutlaka çözmeniz gereken bir soru. Uzun bir soru ama her bir yargısı kendi başına bağımsız 3 tane soru yani arkadaşlar bu. Mutlaka ama mutlaka soruyu çözmenizi isterim. Evet, demişim ki bir cevherde bulunan metali saf olarak elde etme işlemine elektrometalürji denir. Arkadaşlar saf olmayan bakır var. Anota bağlıyorsunuz. Saf bakırı katota bağlıyorsunuz. Şu saf olmayan örnekteki bakırlar anota bağlandığı için yükseltgenip çözeltiye karışıyor. İndirgenip ne yapıyoruz? Saf olarak elde etmiş oluyoruz. Not şu. Metallerin aşınmasına korozyon denir. Korozyonu engellemenin bir yolu kaplamacılıktır demişiz. Kaplayacak metal anota bağlanır ve buna kurban anot denir. Yani ne yapacağız? Diyelim ki gümüşle bir çatalı kaplayacağız. Çatal adi bir metalden yapılmış olsun. Gümüşle kaplayacağız. Arkadaşlar gümüşü burada kurban ediyorsunuz. Buna kurban anot diyorsunuz. Anota bağlıyorsunuz. Aşınıp çözelti Ag artı olarak geçiyor. Tekrar burada indirgenip çatalın üstüne AG'ler birikmiş oluyor. Ve çatal gümüşle kaplanmış oluyor. Yalnız demişim ki Ag çatalın metalinden aktif olmalıdır demişiz. Yani hani anot olacak ya, aktif olan da anottu ya, daha aktif olsun diyoruz. Evet. Ve sevgili arkadaşlarım sanıyorum bunlar soru. Siz çözeceksiniz tabii ki bunları. Evet arkadaşlar. Elektrokimyayı da bu şekilde tamamlamış ve bitirmiş olduk. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.